Yakınlaştır elinle şöyle. Haber ajansı da geldi. Sivil ekipler de geldi.
Şu kızın haline bak ya.
Çocuğun hali de öyle. İkisinin de beynine sıkmışlar.
Çok kanları hep yerde baksana, yazık günah ya.
Ben hiçbir şey duymadım ha.
Ha. He?
Gece kazan üç defa arızaya geçti.
Belki sessiz silahla şeyi yapmışlardır.
Bakımcıyı çağırdı geldi.
Susturucuyu da vurmuşlardı belki.
Hı hı.
Belki susturucuyu da vurdular. Onu vuran adam buralardadır ha.
Görücüdür belki.
Bizi kül edecek.
Mezarlıkta falan olmasın oralarda.
Kıskançlık davası bu.
He?
Kıskançlık mı?
Aman herkes <laughs>
Ona kadar insan davası.
Tamam yeter bak.
Mehmet hemen teşhisi koydu valla.
Ya hayır, bu gençler ölümü hak edecek kadar ne yaptı abi? İnsan hayatına kıyılır mı ya? Herkesin günahı, sevabı şey kendi.